Vay canına. Burada ne güzel arabalar varmış böyle, görüyor musunuz? Burası bir otoyolmuş. Şimdi burada bekleyeceğim bu yeşil köprünün orada. Burada geçen arabaları götüreceğim. Ama önce bunun için bir traktöre ihtiyacım var. Şu Make var. Neyse o buradan geçince önce onu almalıyım. Hadi bakalım başlasın bu araba trafiği.
Ay Poyraz, ne kadar güzel bir araba yolu yapmışsın. Bu köprüleri sen mi koydun? Ne kadar güzel sokak lambası bile koymuş Poyraz. Aferin sana. Evet, ışıklı sokak lambası. O zaman arabaları sürmeye başlayalım. Bu köprülerden tek tek geçireceğiz, tamam mı? Şimdi önce hangi arabayı alıyorsun Poyraz? Ben şurada önce bir tır alayım diyorum. Aa, burada kertenkele çocuk var. Bir tane de ördek. Bunları da arabalara yükleyebiliriz değil mi Poyraz?
Evet ama buralarda geçmez.
Neye yükleyelim? Geçmez mi?
Yok.
Neden? Geçer bunların hepsi. Belki tır takılabilir. Tıra dikkat edelim. Tırı bence kertenkele çocuk kullansın, tamam mı? Hadi kertenkele çocuk, tırı sen kullanıyorsun.
Tamam, önce ben gidiyorum o zaman.
Aferin sana kertenkele çocuk. Köprülerden geçerken dikkatli olmalısın, tamam mı?
Tabii ki.
Bakalım geçecek mi bu pembeden? Köprüyü devirme, tamam mı? Ay Poyraz, tırımız da açılıyor. Nasıl geçecek şimdi? Kertenkele çocuk da düştü. Hadi bakalım, geç geç geç. Aferin aferin. Aa, takıldı takıldı, geçemiyor Poyraz. Ona yardım etmeliyiz.
Geçmiyor.
Bu köprüyü biraz büyütmemiz lazım. Sen de bir otur anneciğim.
Büyütmemiz lazım.
Evet, bunu biraz büyütelim çocuklar. Yoksa tırımız burada takılacak. Bir daha deneyelim bakalım. Tır geçmiyor ki. Bak gördün mü, geçmiyor. Köprüyü biraz büyüttük galiba. Geç bakalım kertenkele çocuk. Ama yine de aa, köprüyü devirdik. Olamaz. Tekrar düzeltelim. Evet, hadi geç bakalım. Aa, Poyraz onunla geçmiyor. Sen çık bakalım önce. Tır geçsin sonra sen geç, tamam mı? Ama böyle olmaz ki. Köprüyü deviriyor bu tırımız. Şöyle bir daha arkaya koyalım bunu. Ay, geçmiyor ya bir türlü. O zaman bu tırın Poyraz köprülü yolları kullanmaması gerekiyor değil mi? Hadi kertenkele çocuk, artık köprülü yollardan gitmiyorsun. Köprü olmayan yollardan gitmelisin, tamam mı?
Tamam tamam, gidiyorum. İşte buradan geçeceğim o zaman.
Ama karşında tekrar bir turuncu köprü çıkacak. Dikkat et. Ay, bu tır şimdi kertenkele çocuğu ezecek. Bakalım buradaki turuncu köprüden geçebilecek mi? Hadi bakalım kertenkele çocuk, dikkatli kullan. Bence sen buradaki tırın içine geçmelisin değil mi Poyraz?
Neden?
Çünkü düşüyor. Arabayı çok iyi kullanamadı. Hadi bakalım, geçecek galiba. Tır geçti çocuklar. Aferin. Kertenkele çocuk geçirmeyi başardı. Poyraz sen de başka araba al gel bakalım.
Sarı arabanı alıp gelebilirsin, tamam mı?
Ben bir şişe bakayım onu.
Tamam, sen de o pembe yolu kullan, buradan gel, tamam mı? Orada trafik levhası ve buradaki sokak lambasının yanından geç.
İşte gidiyoruz. Eyvah! Karşımıza Hulk çıktı Poyraz. Bakalım Hulk'u nasıl geçecek? Dur bakalım. Hiçbir yere gidemezsin kertenkele çocuk. Hemen bu tırı bana ver. Yoksa seni de alacağım. Aa, ne yapacak şimdi? Tamam tamam, çıkıyorum ben. Sen tırı al, tamam mı? Tamam, aldım. İşte burada kalsın bakalım. Evet, tırı ele geçirdim çocuklar. Tır burada beklesin bakalım. Buradan geçen arabaları tırıma yükleyeceğim. Ya ben yolda kaldım. Biri gelip beni alsın çabuk.
Poyraz, kertenkele çocuk yolda kalmış anneciğim. O arabayı getirme. Metr'ı getir anneciğim. Tamam mı? O güçlü bir araba. Hadi en baştan başlıyorsun. Oradan gelemezsin. Yolun en başından gireceksin.
Burada.
Evet hadi. Sarıyı kullanma. Çünkü burada Hulk var, tamam mı? Of, kertenkele çocuk da burada kaldı. Hadi Poyraz, çabuk çabuk çabuk.
Motor geçti burada.
Evet geçtim. Aferin Metr'a. Dikkatli Poyraz, dikkatli. Hayır, oradan gelemezsin. Orası yol değil ama şuradan şöyle gelmelisin. Yolu takip et. Evet evet evet. Buradan geçersen göreceksin kertenkele çocuğu. Turuncu köprüden geçmelisin.
Hadi Poyraz, bekliyorum.
İşte Meter geldi çocuklar. Kertenkele çocuk şimdi Meter'a geçti. Ama oradan geçmesin tekrar, tamam mı? Geri dönsün. Çünkü orada Hulk var. Hulk'un yanına gitmesin. Evet, tekrar geri dönsün bakalım. Götür bakalım tekrar Poyraz. Aa, köprüyü devirdi. Kertenkele çocuk ne yaptın? Dikkatli git. Hadi Poyraz götür bakalım onu.
Ama bak.
Götür tekrar. Aa, sen de pembesini devirmişsin. Köprülere dikkat edin çocuklar. Köprüleri devirmeden geçin.
Of ya, buraya gelmedi. Meter gelseydi onu da götürecektim. Neyse, burada beklemeye devam edeyim.
Hadi bakalım buradan dikkatli geç. Evet aferin, devirmedin. Bravo sana. Hadi bakalım şimdi ne gelecekti? Traktör mü? Traktör gelsin bakalım.
Bu şişe bakayım gelecekti.
Tamam, o da gelsin. Hadi bakalım. Mavi traktörümüz de gidiyor. Ama dur bakalım. Ona arabalar yükleyebiliriz. Şunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Hadi bakalım. Traktör dolu dolu gidiyor çocuklar. Dikkatli olun. Ay Poyraz, mavi traktör Hulk'un yanına doğru yaklaşıyor. Onu neden uyarmadık? Eyvah, gidiyor çocuklar.
İşte oldu. Bir tane daha araba geldi. Hadi gel bakalım, seni de alıyorum.
Eyvah, onu da alıyor çocuklar. Hem de traktörle birlikte aldı arabaları. Hii, Hulk'un bir sürü arabası oldu. Hala da beklemeye devam ediyor.
Hadi artık daha fazla araba gelsin.
Poyraz arabaları uyar, tamam mı? Kesinlikle bu turuncu köprünün oradan geçmemeleri gerekiyor. Oraya geldiklerinde başka bir yola girsinler, tamam mı? Yoksa tekrar Hulk onları alabilir, tamam mı Poyraz? Hadi anneciğim sür bakalım Şimşek McQueen'u şimdi.
Buradan geçti.
Minik Şimşek McQueen geliyor. Geçsin bakalım oradan ama buradan maviyi kullansın, tamam mı? Mavi köprüyü. Hayır öyle değil, düz getireceksin ya Poyraz. Böyle getireceksin, sonra döndüreceksin. Evet aferin, getir bakalım. Sakın turuncu köprüden geçmesin. Sen bu tarafa geç bakalım. Çık oradan, oradan çık, bu tarafa geç. Hadi şimdi sür bakalım. Dikkat et, köprüleri devirmeden böyle dönder böyle. Anneciğim yol böyle gidiyor, baksana. Evet sür sür sür. Aa, bu yol da Hulk'un oraya çıktı. İnanamıyorum.
Gel bakalım Şimşek McQueen. Yaşasın, bütün yollar benim. Onu da aldım.
Hii, Poyraz onu da kaptırdık. Eyvah dikkat et, tamam mı? Demek ki bu mavi köprüden de geçmemeleri gerekiyor. Eyvah eyvah ya, bu Hulk ne kadar kötü. Baksanıza nasıl ışıklar çıkardı, gördün mü?
Ama neden çık?
Ne yapıyor? Şimdi de sarı araba gelecek. Bakalım hangi yolu kullanıyor. Aferin. Sarı köprüden geçsin, tamam mı bu defa? Ya da dur bakalım. Sarı köprüden geçerse buradan da gelmek zorunda kalır ve Hulk'un yanına gelir. O yüzden sokak lambasının oradan gelsin. Getir bakalım. Getir. Evet dönder dönder. Aferin sana. Getir bakalım şuradan. Hayır. Hayır hayır hayır, o taraftan gidersen yine Hulk'a çıkacak. Şöyle dönder bakalım. Evet. Evet evet evet, tamam işte böyle. Aferin. Hayır oradan gidemezsin. Burada yol yok ki. Sen buradan buraya nasıl atlayabiliyorsun? Bırak bunu. Tekrar geri dönmesi gerekiyor. İşte böyle. Sarı araba gitti çocuklar. Buraya geçemezsin Poyraz. Orada yol yok çünkü, tamam mı? Dikkat edeceksin. Yolları atlamadan gitmen gerekiyor. Şimdi de Şimşek McQueen gidiyor. Aa, köprü devrilmiş. Hemen tekrar tamir edelim. Ne olmuş burada böyle? Hulk mu yapmış acaba? Gel bakalım. Güzel. Aa, o da Hulk'un yanına geldi, gördün mü?
Hemen onu da alayım o zaman. Bir sürü arabam oldu çocuklar, yaşasın. Hala da gelmeye devam ediyorlar. Bir sürü yolu kendime çevirdim.
Ay Poyraz o da gitti. Neyse hadi gelsin bakalım sıradaki. Şimdi hangisi geliyor? Su tankeri mi?
Evet.
Hadi gelsin bakalım.
Tankeri buradan dönecek.
Tamam hadi. Güzel kullansın yolu. Evet ay oradan gelemez. Oy, oy, oradan takip edeceksin yolu. Evet. Evet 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 evet. Eyvah o da sarı köprüden geçiyor galiba. Poyraz geçir bakalım sarı köprüden. Bakalım nereye gelecek? Sarı köprüden geçti ve <gasps> o da Hulk'un yanına geldi.
Yaşasın, bir tane daha geldi. Su tankerim de oldu çocuklar. Bütün arabalar benim yanıma doğru geliyor.
Hii, ne olacak şimdi Poyraz? Eyvah eyvah, şimdi hangi araba geliyor?
Oraya Buradan dönmesi.
Mavi, evet, ona dikkat etmen gerekiyor, tamam mı?
Buradan dönmesi.
Evet evet, hadi sür bakalım. Sür bakalım, mavi araba geliyor. Mavi şimşek McQueen, buradan geçir, tamam mı? Hayır, oradan değil, yolu kullan, yolun kullan, evet. Yolu kullan. Hayır, oraya geçemezsin, orada yol yok. Poyraz anneciğim ya, yolu şuradan kullanmalısın diyorum. Bak buradan. Evet, sür bakalım, sür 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 sür. Pembe köprüden geçti mavi araba. Evet, yoldan gideceksin. Yoldan çıkmaması lazım. Kesinlikle yoldan çıkarmaman lazım. Evet. Eyvah, o da gidiyor galiba Hulk'un yanına doğru. Eyvah eyvah Poyraz, dikkat et. Hii, o da Hulk'un yanına gitti. Neden bütün arabaların yolu Hulk'un yanına çıkıyor Poyraz?
Evet.
Gördün mü, o da gitti. Demek ki bütün arabalar eninde sonunda Hulk'un yanına geçecek. Bence artık diğer arabaları göndermeyelim, tamam mı? Çünkü hepsi zaten Hulk'un oldu. Bu arabalar da burada kalsın. Hulk gittikten sonra sürmeye devam edeceğiz bu yolda. Eyvah, buranın hali ne çocuklar? Hii, bir yerde arabalar, bir yerde Niloyalar, boyalar, kalemler. Kim yaptı burayı böyle?
Evet.
Kim? Niloya mı?
Evet.
Niloya sen mi yaptın? Hayır, ben Poyraz'a küstüm. Bana resim boyatmadı. Gel bakalım. Ay Poyraz, Niloya'yı küstürmüşsün anneciğim ya. Her yeri de zaten dağıtmışsın. Kesin sen yaptın değil mi?
Hayır.
Kim yaptı peki?
Sonic.
Sonic mi? Az önce bana söyledi. Şimdi de Sonic'e söylüyor. Sen yaptın Poyraz, sen yaptın, sen yaptın. <laughs> Poyraz sen mi yaptın anneciğim? Artık itiraf et.
Hayır. Ben yapmadım.
Bak Poyraz yapmamış Nilo'yu. Öyle olsa Poyraz zaten her zaman doğruyu söyler. Peki tamam, hadi gelin. Boyama mı yapıyorsunuz? Aa, ne güzel bir fil. İki tane fil. Poyraz, ona da bakabilir miyim? Ay Poyraz, düşünsene. Şimdi bu filler gerçek oluyormuş. Olur mu öyle bir şey acaba? Ay olabilir mi? Bilmem. Boyamaya başlayalım. Belki boyayınca fil gerçek olur değil mi Poyraz? Boya bakalım. Poyraz boyasın bakalım. Fil gerçek olacak mı olmayacak mı görelim hemen. Ay çok güzel boyuyor Poyraz. Aferin sana. İşte sana söyledim anneciğim, fil gerçek oldu. Kalk oradan, kalk, sana doğru geliyor. Resmine bakmaya geliyor galiba bu fil. Uuu. Ne oldu sana? Ay Poyraz nasıl kızmış bu? Anneciğim gördün mü? Fil gerçek oldu çocuklar. Poyraz, o zaman ne yapalım bu fili göndermek için? Kağıtları buruşturalım, tamam mı? Nereye gidiyorsun? Poyraz bu nereye gidiyor? Eyvah, dönmeye başladı. Ay Poyraz bana doğru geliyor. Hemen kağıtları yırt, çabuk çabuk çabuk. Kağıtları yırt da gitsin bu. Aferin, çabuk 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 anneciğim. Çabuk.
Ha işte gitti fil Poyraz. Aferin sana anneciğim. Bu filli kağıt, tamam mı? Bunu sakın açmayın. Fil tekrardan gelebilir çünkü. Şurada kutu var Poyraz. O kutunun içine bırakalım, tamam mı anneciğim? Şöyle bırakalım çocuklar. Fil tekrardan gelmesin. Şimdi ne boyuyorsunuz? Araba mı? Aa, bu ne güzel bir arabaymış. Poyraz çok güzel boyamışsın. Acaba bu araba gerçek olur mu? Hadi boyamaya devam edelim. Poyraz boya bakalım. Gerçek olacak mı acaba? Aa, gerçekten araba da gerçek oldu. Aa, gitmeye başladı Poyraz. Bu da ne? Bu düğmelere basınca gidiyor çocuklar. Aa, bana çarpacaktı az kalsın bu yeşil araba. Eyvah, bu arabayı kim kullanıyor acaba? Hulk mu? Yeşil çünkü. Çocuklar çarpacak şimdi. Ne yapıyor bu böyle? Ay bana çarpacak yine. Poyraz hemen şu kağıdı da buruştur. Çabuk anneciğim. Çabuk, bu araba çok kızgın biri kullanıyor bunu. Üzerimize doğru geliyor. Poyraz hadi çabuk. Çabuk. Ay geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Aferin sana Poyraz, yaşasın. Bu arabayı kullanan kimse çok kötü kullanıyordu. Az kalsın beni ezecekti. Poyraz arabayı da attı kutuya. Aferin sana Poyraz. Başka ne boyasak acaba? Başka boyama kağıtlarımız var mı? Gel bir bakalım. Gel gel gel. Evet gerçek oluyormuş. Çok güzel. Belki çok güzel bir şey çıkar şansımıza. Hadi gel. Bak Poyraz, boyama kağıtları burada. Burada böyle bir kız var. Yok bu gerçek olmasın. Bu da ne? Aslan. Hii, aslan gerçek olsa ne güzel olur. Al bakalım Poyraz, bunu boyarsın. Burada da araba var. Ben araba artık istemiyorum. Bu da ne? Ördek. Ördek de gerçek olur belki. Al bakalım. Ay, çok tatlı bir prenses var burada. Başka başka başka. Bunlar da böyle ayı çok güzelmiş. Ama ayılardan korkarım. Pinokyo. Şuna bak, Pinokyo'yu da yapalım, tamam mı?
Anne.
Ay Pinokyo gelsin evimize. Poyraz oyun oynarız. Al bakalım. Bu da ne böyle? Döndürelim bakalım. Bu da ne? Geyik. Yok bu ceylan ya. Geyik değil Poyraz bak. Ceylan değil mi? Çok güzel, bunları boyayalım bakalım gerçek olacak mı? Vay canına. Aa, Pikachu. İşte bunu istiyorum Poyraz. Bunu gerçek yapalım, tamam mı? Hadi gel gidiyoruz. Şimdi bunları boyayacağız çocuklar. Bakalım gerçek olacak mı olmayacak mı? Önce Pikachu'yu boyayalım. Bunun için sarı kaleme ihtiyacımız var. Niloya. Bak buradaymış. Yere atmışlar. Al bakalım Poyraz. Pikachu'yu boyamaya başlıyoruz. Yaşasın. Şimdi Pikachu buraya gelecek çocuklar. Poyraz boyuyor çünkü. Hadi Poyraz çabuk boya.
Ben en sırada oynuyorum.
Evet, sarı rengine boyuyor. Şimdi gerçekleşecek sanki.
Eyvah, Pikachu da gerçek oldu. Ama bu çok tatlı Poyraz. Şuna bak. Nasıl da oynuyor. Merhaba Pikachu. Sen bizimle kalmak ister misin? Ay çok tatlı değil mi? Ay Poyraz aferin sana. İyi ki Pikachu'yu boyadın. Tatlı şey. <laughs> Bu nereye geliyor böyle ya? Poyraz bana doğru gelmeye başladı. Ah, kafama vurdu. Ne yapıyorsun Pikachu? Eyvah, sinirli bu bayağı. Ya Pikachu neden vuruyorsun bana? Poyraz bu kağıdı atalım bence Pikachu çünkü çok yaramaz. Hemen at çabuk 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 Poyraz. Hadi Poyraz çabuk. Aferin sana Poyraz. Kızgın Pikachu'dan da kurtulduk. Of ya, kafama vurdu. Bakayım. Oo, Poyraz kızartmış anneciğim ya. Bu ne kadar yaramaz bir Pikachu'ydu böyle. Of, bu resimlerdeki herkes çok yaramaz. Ama biz yine de boyamaya devam edelim Niloya. Bakalım başka neler çıkacak. Aslan nerede? Aslanı mı boyasak yoksa Pinokyo'yu mu?
Ay Pinokyo değil bu.
O zaman aslanı boyayalım, tamam mı? Şimdi aslan için hangi rengi kullanacak Poyraz? Turuncuyu değil mi Poyraz?
Evet.
Hadi. Anneciğim burada zaten elinde bak. Hadi boyamaya başla bakalım. Bakalım aslan gerçek olacak mı? Ama aslandan korkmayacak mıyız? Hayır korkmayız Niloyacığım. Zaten korkarsak Poyraz hemen buruşturup atacak kağıdı, tamam mı Poyraz? Haydi Poyraz, haydi Poyraz. Aslan gelip kükresin. Ay kükreyecek evet. Birazdan burada olur galiba. Çocuklar geldi. Şuna bakın. Poyraz tam yanında duruyor anneciğim. Hii, aslan gerçek oldu. Kükrüyor herhalde değil mi çocuklar? Az önce kükredi çünkü. Eyvah, bizi tırmalamasa bari. Bakın nasıl da kükredi. Niloya fazla yaklaşma ama. Aslanlar tehlikeli olur sonuçta. Ama yine de yakından bakmak istiyorum. Merhaba aslan. Aha! Poyraz bana tekme attı. Ay Niloya buraya gel çabuk. Kaçıyorum Poyraz, hemen buruştur. Çabuk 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 çabuk. Hadi anneciğim at onu. Aferin Poyraz sana. Aslandan da kurtardın bizi. Evet Poyraz, teşekkür ederim. Aslan da bana tekme attı ve de tırmaladı. Eyvah, nereyi tırmaladı? Bacağımı. Hii, Poyraz gördün mü? Niloya'nın bacağını tırmaladı aslan. Eyvah eyvah. Bu nasıl resimler böyle? Hadi gel bakalım bir tane daha şansımızı deneyelim. Şurada çok güzel bir ördek var. Acaba ördek gerçek olur mu? Hadi Poyraz boyamaya başla bakalım. Hangi renkte boyayacaksın? Mavi mi? Oo, çok havalı bir ördek olacak. Poyraz boyamaya başladı çocuklar. Bakalım ördeğimiz nasıl bir ördek olacak? Of, umarım bu da kızgın olmaz. Sürekli bana zarar veriyorlar. Evet Niloya, sen de fazla yaklaşma, tamam mı? Evet tamam. Daha yaklaşmam zaten.
Bu da ne böyle? Ördek ters durmuş. Bu nasıl bir ördek? Eyvah Poyraz gördün mü? Beyaz, ayakları da turuncu, gagası da sarıymış. Aa, bu ne yapıyor ki böyle? Biraz yakından bakacağım. Niloya yaklaşma ama. Hayır bakacağım. Ah ne yaptın ya? <laughs> Kafama vurdu. Poyraz hemen buruştur kağıdı. Çabuk çabuk çabuk. Aa, bir daha vurdu. <laughs> Poyraz acele et.
Aferin sana anneciğim ya.
Bura boyuyorum.
Ne güzel kurtarıyorsun sen böyle. Bunun arkasında ne var? Aa, Ceylan. Hii, bu ne tatlı olur şimdi. Hadi bakalım. Poyraz aslında o turuncu oluyor ama hangi rengi boyayacaksın? Yine mi mavi? Tamam, mavi boyayalım o zaman. Of, artık hiçbirine yaklaşmayacağım ben. Korkmaya başladım çünkü. Haklısın Niloya, sakın yaklaşma. O zaman ben yaklaşırım. Kim o? Ben tabii ki. Aa, Sonic sen mi yaklaşacaksın? Evet, yakından bakacağım. Çünkü ceylanları çok merak ederim. Bakalım Poyraz ne aşamada? Neden gelmedi Ceylan? Oo, gerçekten gelmedi. Aa çocuklar, galiba sihirli kağıtların etkisi bitti. Artık gerçek olmayacak sanırım Poyraz. Neden öyle oldu acaba? Ceylan gerçek olmadı. Of ya, ona ne güzel bakacaktım. Dur bakalım gelmesin o zaman ya. Zaten hepsi size zarar veriyordu değil mi? Pinokyo'yu boyayalım mı? Getir bir de Pinokyo'yu deneyelim. Gelecek mi gelmeyecek mi Pinokyo? Çünkü Ceylan gelmedi. O kağıt burada dursun, sonra bunun tamamını boyayalım, tamam mı Poyraz? Pinokyo nerede? İşte yerde. Onu da getirir misin? Bak orada. Getir bakalım. Ay buraları da çok kötü dağıttık. Birazdan toplayacağız çocuklar. Evet, nerede Pinokyo'muz? Aa, işte burada. Hadi bakalım Poyraz. Pinokyo'yu güzel güzel boyamanı istiyorum. Sana yardım edeyim mi? Şimdi ben de Poyraz'a yardım edeceğim. Pantolonunu boyayalım mı? Bak böyle kırmızı boyayacağım. Aa, kalemimiz de bitmek üzere. Hadi Poyraz sen de boya. Çabuk çabuk çabuk.
Ben nereye?
Pinokyo gelsin, tamam mı? Boyamaya devam et. Pinokyo neredesin? Hadi gel bakalım.
İşte geldi Pinokyo. Yaşasın. Pinokyo merhaba. Merhaba çocuklar. Ay sen de konuşuyorsun. Evet konuşuyorum tabii ki. Aa neden öyle sinirli sinirli? Ah ne yapıyorsun ya? Poyraz kafama vurdu bu Pinokyo. Aa bir daha vurdu. Çok sinirli. Hemen o kağıdı da buruştur at çabuk çabuk. Poyraz aferin sana anneciğim ya. Bütün kötü karakterlerden kurtardın. Pinokyo da Niloya'nın kafasına vurdu. Of bir daha boyama yapmayalım o zaman. Yeter bu kadar. Evet bence de yeterli. Çünkü en çok zararı sen gördün. Evet yeterli Poyraz. Başka bir şey boyamanı istemiyorum. Tamam o zaman çocuklar, bu kadar yeterli. Artık buraları toplayalım, temizleyelim, tamam mı? O kağıtları da atalım. Bu arada Poyraz bu ceylanı da at bence. Gerçek olmasın, tamam mı? Hadi at bakalım onları. Hemen buraları toplamaya başlıyoruz.